Mantarı.
Ama atmıyor.
Aa, mantarı atmıyor.
Abi benim oğlum okuldan geldi. Daha annesi buraları toplamadan geldi. Ben bugün yattım. Bugün yattım. Sabah kalktım onu okula. Merhabalar.
Ya mantarı atmıyor.
Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Karlı bir köye hoş geldiniz diyorum. Hoş bulduk.
Ben de bakayım.
<laughs> Sen de bak oraya basma, kar olmuş hep balkona. Aa, babi kartını bu, bu arada Can e, şey almıştık. E, duş için böyle hani yıkanıyor ya şeysi.
Aa bakayım bakayım.
Hortumu mu diyorlar.
Bakayım unuttum.
Onu takmış, sonra size gösteririm temizlersem. Evet tabii ki e, her yeri temizlemem lazım. Kızlar yapmış ama tabii ne kadar yapmışlardır, çalışıyorlar hep. Ben bir kökten bugün evde temizlerim kızlar. Ama önce bir e, daha hiçbir şey yemedim. Saat on iki. E, kahvaltı bile yapmadım. Dediğim gibi bugün e, uyudum. Azadı falan sabah erken uyandım tabii ki de ama sonra geri yattım. E, yorgundum çok, gerçekten aşırı yorgundum. Uyudum tüm gün. Şimdi kalktım, e, bir çay üstüne vereyim. Kadir de bugün evde, biraz bir şeyler atıştıralım. Ondan sonra yemeğimi üstüne veririz. Ondan sonra bakarız işimize.
Ben de bakayım hatta.
Hadi. Almış sana.
Üstümü tadı.
Sibiş aldı. Azat sen niye bebek gibi konuşuyorsun? Kızlar Mirza gibi konuşuyor.
Konuttan.
Sen artık büyük delikanlı oldun.
Hayır. Hayır. Konuttan.
Yok bebek gibi konuşma lütfen ya.
Hayır konuttan.
Lütfen konuşma bebek gibi ya.
Lazım olur.
W W W Sibli sibli sibli.
Can her şey almış. Ha bunlar ne için ki Kadir?
İşte ben de size soruyorum.
Ha bu dev şeyler şırabenmiş.
Bakayım.
Ha bu şeyi vidaları çıkartmak için.
Aa, akü makü var burada.
He, her şey var, her şey var. Kızlar e, Kadir bugün evde, hatta bir hafta evde olacak.
Tamam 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 bu da var bu da lan.
Bana şöyle bir şu sepetler aldıydım ya, bir nasip olmadı asayım.
Yiyeceğim ben.
Şöyle duvarla delikler açacak üç tane.
Aa, dur dur.
Şöyle asayım sarımsak soğan için.
Aha.
Zaten öyle azar azar
Bunlar mı?
O
aldığım için
Yapma yapma.
sesini yerim.
Yapma.
bizim evde hemen çilleniyor.
Yedim hepsini.
Bakın ha hemen çillenmiş.
O düşer, ayağına düşüyor. Hani ağızlar nerede anne?
O yüzden az az alıyorum. Dur bir bakayım bulayım anca. Aa bak bir tane orada dur. Onu oraya takacağım.
Şunu na. Bak.
Ha o öyle takılıyor. Aa yanlış vermişim Kadir ya.
Tarak onu hemen iki dakikada halledek.
İki dakikada halledim. Kadir sana yardım, Azat sana yardım etsin.
Azat değil.
Azat yardım etsin. O bu işlerde usta abisi, sen bilmiyorsun.
Bu, bu, bu,
Azat mı?
O karga burnu Azat.
bu, bu,
Onun adı ne biliyor musun? Karga burun.
bu, bu, bu.
Gargamel.
Evet. Kızlar dedim önce şu damı biraz düzelteyim de. Biraz karışmış.
W W W W.
Ondan sonra şey yapayım.
Boğazı çok deler mi bu?
Deler inşallah.
Bir deneyek.
Şu işaretlediğim yerlerden deleceğim.
Anne bak, boru moru yoktur değil mi?
<laughs> Kadir sen sakarsın da bilemeyeceğim.
Vallahi sakarım ben.
Yok orada boru ne arasın yavrum, boş duvar.
Deniyorum o zaman. Anne eminsin?
Eminim sorumluluk bende.
Ne kadar deliyim?
Del iyice bastıracaksın öyle. Viha.
Şey de ama ne asacağım buraya?
Aa şu sepetleri asacağım.
Ha tamam.
Bir nasıl korkarak yapıyor. Hiç bu işi yapmadı nasıl belli. Hadi bütün gücünle bastıracaksın.
Anne vallahi bir şeye tosladık.
Yok işte beton, onu deleceksin işte. Neyse bir delsin sonra gösteririz. Evet kızlar bakın Kadir çaktı, çok güzel oldu Kadir.
Ha?
Teşekkür ederim.
Başlamadık.
Ha?
Başlamadım.
Tamam.
Yo, çok güzel oldu.
Anne bekle de bunu kurayım da.
Şöyle soğanlarım, patates,
Sen sucuk mu yiyeceksin?
Yok.
ah sarımsak.
Ne yiyeceksin?
Yok yok.
Çok tatlı oldu. Hadi bakalım.
Anne bu kelepçeni var.
Evet kızlar damı bitirdim. Ee, şimdi şu çekmecelerde boşalan makarnalar var damda. Fuzili makarna yemişler. Hazır şeyler yemişler. Et, tavuk, her şey tıka basa dolu buzdolapta. Ama e, bu tür şeyler <laughs> sıfırlanmış yani bol bol makarna tüketmişler. E, bu arada ben de kendime bir kahve yaptım. Buz gibi oldu tabii ki de.
Vago!
Gerçi soğuk e, içmem gerekiyor ya. Biraz ılık içiyorum. Ben o kadar sıcak içmiyorum.
Anne ben şey yapıyorum.
Mecburen.
Anne bak böyle düştü oraya.
Hey. Aferin, senin o boylarını postlarını yerim. Anne bu çöpleri topluyor. Sonra da sen abiyle çöpleri atmaya gidebilirsin. Sen de kartonları götürürsün. Olur mu?
Anne!
Hey.
Yo anne, anne.
He, çorapları nereye kadar çekmiş.
Ben abiyle Lola söyleyeyim mi dışarıda ben?
İşte çöpleri atarken azıcık da lor, lora, e, rolla sürdürebilir abi sana. Ama sorman lazım.
Azıcık abi aşağıda bir kartonları atıp ben biraz Lola sürebilir miyim?
Baba.
Ne süreceğim?
Lola hadi.
Ama ne zaman?
Hemen de dramaya bağlı. A, çöpleri toplayayım abi götürecek seni. Çabuk toplayayım bir hemen. Ay, koy hemen yemeğe girişecektim. Makarnaları neyim doldurdum. <coughs> Şu mutfağın haline bakın. <coughs> Makine sabah çalıştırmıştık. Doluydu bulaşıklar, akşamkilerini koyamadık hani. Ee, yıkandı ben yatarken sabah da dün yediklerimizi de koyamamıştım. İşte şimdi onları boşaltıp koyacağım da bir türlü yemek pişirmeye e, başlayamadım. Şurada kendime yeşil çay yaptım. Dediniz ki yeşil çay çok iyi geliyormuş ödeme. E, soğusun onu gün içerisinde içeyim. Şu şeyi vardı kızlar ya şuraya e, şey ya burayı söylemiş miydim geçen yandıydı. Sigortacıyı da daha demedim aslında, desem de bunu değiştirseler kız. Boş boş sigorta ödüyoruz. Hani e, Rümeysagil geldiği gün var ya kızlar, şuranın üstünde kapak kalmış, ocağın altı açık kalmış. O kapak da böyle eriyince, hatta göstermiştik videoda mı Rümeysam göstermiş. O üstündeki yuvarlak kapak erimiş erimiş, buraya sıcaklığı vermiş. Hani sıcaklıktan tamamen demir kapak oysa ki. Anam geliyoruz mutfakta bir koku var. Hiç kimse de akıl etmiyor ki ocaklara baksak. Bir baktık ki orası, ana dedim tahta yanmış. Yani tamamen mutfak kazası olabiliyor demek ki işte öyle. Buraya da bu şeyler yapışıktı ya. Ne, neydi? Dur size göstereyim, çöpe attıydım. Aha şunlar.
Şu şeyler plastik yapıştı. İyice o da yanmıştı kenarı işte. Sinirimi bozuyor. Dedim e, şunları hemen fayanslarını temizleyeyim. Daha yemek memek yapmadan da daha bir türlü yemek pişirmeye geçemedim kız. Şöyle dedim şundan hemen. Bakın şunlar hemen temizleniyor. Şöyle cillop gibi temizliyor bu. Bir de bu çizmiyor ya. Heh. Şöyle göstereyim dedim size. Sonra tüm temizlersem de gösteririm. Şimdi çok elimde kamera var, yapamıyorum. Şöyle bu yapışkanları sökelim. Tertemiz olsun geri. Ee, şeyim istemiyorum ya, onu Can yaptıydı. Zaten berbat bir şekilde yaptıydı. Hiç sevmiyorum. O adam var ya, bir iş böyle ince işler yapamıyor. Çok böyle kaba kaba yapıyor, ben de sevmiyorum. Şunları bir sıyırım, temizleyeyim. Şöyle dört köşe her tarafta bakın. Her tarafı söktüm. Bunları sileyim, ondan sonra yerleştiririm her şeyi.
Niye etrafı söktün?
Şöylece. O baba çok çirkin yapmış, bir de yanmıştı buraları Azat bu sıcaklıktan dolayı. O yüzden anne söktü, temizleyeceğim. Güzel güzel öyle boş dursun.
Söktün mü?
Bakın kızlar tertemiz oldu. Tertemiz söktüm, orayı sildim. Şimdi öbür tarafları devam yapayım. Dedim kısaca bir göstereyim, tertemiz oluyor. Yani hiçbir kırıntı kalmıyor.
Hoş gelecek.
Evet kızlar. Hemen bir yemek yapmaya başlayalım. Vallahi mutfağın bu tarafı duruyor. <laughs> Bu tarafını toparladık. O tarafı duruyor. Bu zeytinyağı da içinde bir damla kadar kalmıştı. Biraz süzülsün şöyle. Bir bakın başka zeytinyağım var mı? Ha, biraz da burada var Allah'a şükür. Varmış birazcık. Güzel zeytinyağıyla yapılan yemekler çok lezzetli de. İşte zeytinyağı çok pahalı ama yapacak bir şey yok. Ee, bu saf zeytinyağı sadece yemeklerde kullanıyorum. <laughs> Ee, sıvı yağ da diğer hamur işlerimde falan. Hemen bir soğanımı da doğrayayım. Kız akşam oldu, yemeği üstüne vereyim de kurtayım. Bu arada kimin ceketiyse bu artık kızların odasında aldım. Ee, üstüme geçirdim. Ne yapayım? Acele acele.
Simit.
Hey!
Cipsi, cipsi.
Cipsçi mi? Sizde bugün menüde ne var? Ne pişireceksiniz? Valla aslında böyle evde iş var ki insan hiç yemeğe vakit ayıramıyor da işte mecbur. İşteler kızlar işte, Can işte, ee, bir Kadir evde. Öbür ev halkı çalışıyor.
Anne evde.
Mecbur gelince yemek olacak. Hey!
Anne evde.
Anne burada. Öyle işte dedim, bir nohutu da üstüne vereyim.
Dün iştahlı iştahlı dedim ya keşke köy ekmeği olsaydı tereyağıyla dürüm yapsaydık kumpirle. Yazmış ki sakın o hayallere girme, o hayaller kilo yapıyor. Vallahi kilo yapıyor. Bu gebermeyesice kilo e, yapışmış gitmiyor. Anam ben iki haftadır ne yapıyorum? E, o Yaren demişti ki o işte doktorun asistanı mı nedir işte. O kız dedi ki Narin abla ben dedim işte yetmiş altıydım kızlar. Resmen diyetle e, bir buçuk kilo mu almış oluyorum? yetmiş altıydım, yetmiş sekiz oldum. Rümeysa Gil'de yetmiş aynen bir, bir iki kiloya yakın neredeyse. Ana iki kiloya yakın. He. İşte geri Allah'a şükür bugün geri terazi beni yetmiş yedi nokta beş gösterdi. İşte o kız dedi ki Narin abla kilon tamam uygun dedi ameliyat için ama hani e, yetmiş kiloya düşsen dedi çok çok güzel olacak. E bu sefer de bu inat hani vermek istiyorsunuz ya. Mesela vermek istemiyordum. Ben diyorum şu kiloda kalayım. İşte karın germe, şu dikleştirme falan olursa toparlama tam iyi olur vücudum diye düşündüm. Hani şey yapmak istemiyorum ya, iyice böyle korumak istemiyorum. İşte kız da dedi ki o karın germe için dedi. O beş kiloyu da verebilsen dedi. Hani yetmiş kiloya düşebilsen çok güzel olur dedi. Daha böyle dümdüz bir karna sahip olursun. Vallahi biraz şu üstte fazlalıklar gitse bile çok razıyım. Yemin ederim o derecede psikolojimi bozuyor. Artık son şeylerimdeyim. Ee, o, onu işte uğraşıyorum da bakalım. Artık ikinci ayın e, ne, de, demedim değil mi size tam ne zaman gideceğimi? İkinci ayın sekizi. Kızlar fix termin yaptım. Yani randevumu aldım. İşte Rümeysa gidip geldikten sonra da tam fixleştirdim. Çünkü aynı doktora gideceğim. Ee, Rümeysa çok memnun kaldı. Gerçekten e, çok Rabbime binlerce şükürler olsun ki hiç öyle ağrılı sızılı bir ameliyatı olmadı. Hani ben korktum dedim, çok bazı videoları izliyordum ki haftalarca ayağa kalkamıyorlar, hareket edemiyorlar. Maşallah Rümeysam ikinci günden sonra bayağı toparlandı ve her şeyini kendi yapmaya başladı bile. Bu tabii ki de irade meselesidir. Ee, sizin acı seviyenizdir ve hangi işlem olduğuna bağlı. Hani mesela kas altı var, kas üstü var, ne bileyim farklı farklı e, çeşitler var yaptırmak istediğiniz işlemlerde. Ama Rümeysa'mda maşallah çok güzel geçti. Aynı şekilde benim dayımın torunu oldu. O mesela kas altıydı. O çok çok acı çekti. Dedi ki ömrümde bu kadar bir acı görmedim. Bayağı çekti yazık. Ama Rümeysa'da hiç öyle olmadı maşallah diyeyim de. İnşallah ben de öyle olurum. Bilemiyoruz işte, bakalım kızlar.
Ee, dedim ki Rümeysa doktor nasıl biri dedim hani. Böyle e, doktorla tabii birebir daha görüşemiyorsunuz. Hep asistanlarla yapılıyor ya artık böyle şeyler. Gerçi yemeğin sesinden ses gelmiyordur değil mi? Ben şu nohutları pişireyim. Ondan sonra biraz sohbet edelim. He, sizin de merak ettiğiniz birkaç bir şeyler var. Ee, pişireyim ondan sonra nohut nohut.
Anne ne yapıyorsun?
Sen nereye gideceksin?
Bir yere gideceğim ki.
Ha, çöpleri atacaktın ya.
Ha atayım, namaz kıldın mı?
Vallahi karanlık olmadan götür at oğlum. Dersin sanki karanlıkta Kadir korkacak. He. Namazını kılsın da atsın. Öyle işte, ben de hemen şunun üstüne verin. Valla bir yük kalksın üstümde. Hemen mutfağa devam yapayım. Bir sürü çamaşır, e, yani bir sürü dediysem Simiş zaten hep yıkamış. Da yine bir sürü çıkıyorlar. Günlük çıkartıyorlar dediğim gibi. Şöyle biber salçası. Kızlar benim yemeklerimin çok kıpkırmızı olması, hani yağlı gibi görünmesinin sebebi biber salçası. Biber salçası kullandı, kullanırsanız yemekleriniz çok böyle sanki yağ varmış, hani kıpkırmızı rengi çok hoş durur. Onu biber salçası yap. Yani ben yemeğe çok yağ katmıyorum. Bunu da söyleyeyim. Normalde adam başı bir yemek kaşığı yağ kullanmanız lazım. Ben saysam altı kaşık bile katmıyorum yani. Göz kararı az bir şey döküyorum. O biber salçası yapıyor. E, domates salçası yemekleri e, o kadar kıpkırmızı ve net yapmaz. O böyle bir e, şey yapar. Dik yapıyor ya, nasıl diyeyim Türkçesinde. Biraz biraz böyle yemekleri katılaşmış gibi gösterir ve e, boz yapar yani yemeği. O yüzden. <coughs> Acı biber koydum ya, anam ağladı. İki tane çili attım. Vallahi acı biber de iyi. Biraz acı olsun, nohut fasulye de acısız yenmez ki. Şöyle nohut pişirin. Zaten hepsini mi kalsın? Şu azıcını bırakayım da şey yapayım. Şöyle de sevdiğiniz baharatları da katın. Oo, acısı resmen gözüme geldi kızlar. Allah. Vallahi o acı biberin şey gözüme girdi kız. Kör olacağım be. Xarın o kör olacağım. Oo, geberesice kirli. Oysa iki tane koydum küçücük. Çok acı olursa ara kıyameti kopar. Geç ona, o da tam bir kamyoncu. Bir ara aşırı derecede acılı çiğ köfte yiyor.
Yemeklerde acı oldu mu? İyi götürmüşsünüz acı diyor. Vızvızlanıyor. Simiş acıyı çok seviyor. Kadir de seviyor, ben de seviyorum. Azat bile yiyor yani. Şey kattım kızlar. E, kekik kattım biraz. Şöyle e, bir tatlı kaşığı da vegeta kattım. Ondan sonra pul biber katmayacağım. Zaten acı e, kattık yeterince. Karabiber. Biraz kimyon katalım. Biraz su katalım, kaynasın. E, elim değmişken şu çekmecelerin içini falan biraz düzelttim. Ne yapayım kız? İş bitmiyor anam. İş güç bitmez. Hı. Hemen suyunu da bir katayım. Vallahi cam da açılmıyor. Kızlar demiştim dün. E, mutfağın camı iyice kırılmış. Mübarek cam. Kırılacak zamanı buldu kış ayında. Sabahtan beri o ev bürosunu arıyorum arıyorum. Kimse telefonu açmıyor. Ya yemin ederim bu kadar da olmaz. Ev kirasına gelince şey gelince hiç e, zaman kaybetmezler vallahi. Ama sıra bir şeye geldi mi açmıyorlar. Ben tuz katmadım kız buraya. Tuzunu da katayım, ondan sonra e, düdüklünün kapağını örteyim, kendisi bir kaynasın. Bir yana biraz pirinç yaparız. Pirincim de iki çeşitten de az kalmış. İkisini de karıştıracağım. Basmati ile normal Türk pirinci kalmış. Ee, ikisini birbirine karıştırıp yapacağım artık, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım bir şöyle bir kaynamaya başlasın, kapağını örtelim. Makineyi boşaltıyorum. Kızlar makineyi boşaltıyorum. Hemen şu pirince de biraz su koyayım. Dediğim gibi iki çeşit pirinç var.
Anam çöpler nerede var diyordum.
Ha?
Çöpler.
Aa, çöpler burada, biri burada, biri de kapıda. Azat da seninle gelsin, o da kartonları taşısın.
Tamam.
Azat hadi dışarı gidiyorsunuz.
Gel çöpe atacağız gel.
Anne bak, çöpe atınca dışarıda nasıl olması söylüyor.
Tamam, o büyük kartonu getir, sen de onu atacağım. Abisine yardım ediyor.
Ama önce çöpleri at.
<laughs> Azat da kartonları götürüyor.
Dur yavaş yavaş.
Hadi götür at gel. Çabuk.
Hani diğer çöp nerede?
Öbürü de kapının orada.
Bak orada. Açayım mı?
Anne boyu kadar çöp vermişsin çocuğa.
Yo yo sen, sen yavaş yavaş in, abi geliyor arkadan.
Yavaş yavaş in ben geliyorum.
Bu çocuk olmasa bu işleri kim yapacak? Sabah diyor ki bu evde niye?
Sof He sofrada Ali diyor.
Ne?
Bu evdeki tüm işleri niye ben yapıyorum?
Sadece dedim ki Azat git tuz getir. Diyor ki bu evdeki işleri niye hep ben yapıyorum? Tamam aşağıda soğuk.
Sen sucuk mu yiyeceksin? Yok.
Ay öldürecek bu Azat beni ya.
Das ist Kaka.
Şöyle bir yeşil çay içeyim de bari.
No, this Kaka.
Bunu gün içinde bitirmem lazım ya.
This Kaka.
Şunları da çıkaralım artık.
Anne, kaka oldu buna.
Kakao mu yaptın? Ha, tamam ye git dişlerini yıka.
Hayır.
Çabuk, hayır yok.
Aa.
Dişlerimizi yıkıyoruz. Tatlı bir şey yediğin zaman dişlerini yıkayacaksın ağrımasın diye bir dahakine Azat.
Ağlamıyor.
Şimdi ağrımıyor ama sonra ağrıyabilir. O yüzden dişlerini fırçalayacaksın.
Ama onu yarın yapayım.
Ama bugün her gün yapıyoruz. Azat unuttun mu?
Aa.
Her gün yapacağım dişlerini.
Aa.
Her gün. Hadi bakalım ben şunu yudumlayayım.
Niye her gün yapacağım?
Ee, mutfak az kaldı kızlar.
Anne dişlerimi niye her gün fırçalayacağım?
Şu havuzun önü kaldı. Ben havuz diyorum ya, gülüyorsunuz. Diyorlar Narin abla senin evinde havuz mu vardı?
Anne, anne, dişlerimi niye her gün fırçalayacağım?
Kız ben ne yapayım, buna havuz diyorum. Fırçalayacaksın evet. Ay ben göründüm. Ne bileyim lavabo işte, ismi de gerçek ismi. Ağız alışkanlığı hep havuz diyoruz işte. Çeşmenin havuzu diyor. Onu da şu pinkle e, temizleyeceğim. Şununla. Bu acayip temizliyor kızlar. Var ya şu tertemiz yapıyor.
Anne, anne bu yeni sabunu niye kafama dökmedin?
Hemen onunla sürttüm bir cıncık gibi parlasın.
Bu yeni sabunu niye kafama dökmedin?
Ne oldu? Dökeceğim de. Ay şu karşı duvardakini de söktüm şunu. Vallahi şöyle mutfaklarınıza böyle geri zekalı geri zekalı şeyler alıp da yapıştırmayın. Bunu ben yapmadım. Mutfağı yeni aldığımızda Can illa hani şurası gri görünüyor ya. Yıkını yapıştırarım. Bir de bizim mutfağın dengesi aynı değil. E, fayansın yarısı yukarıda yarısı aşağıda. Hani bu bizden kaynaklanan bir şey değil. Duvar yukarıya aşağı doğru e, şeyli bozuk. Duvarın dengesi bozuk. Üf, yapma dedim. Boş ver istemiyorum. Yok yok illa yapacağım. Ah söktüm attım. Valla bayağı da duruyor kız. Ne zaman yaptıydık onu? En son mutfak ne zaman aldıydık işte şu yeşil dolabı alırken yaptıydı. Ay temiz oldu böyle. Sevmiyorum şura. Aa, şuraya beyaz silikon yaparsa olur aynı şu renkten. Üstünden beyaz silikon geçerse güzel olur ama o hep mahvediyor. En iyisi hiç elletmeyin. Şöyle dursun. Ama hiç uğraşamam vallahi. Bir şey diyorum daha berbat ediyorlar. Heh, oh düzeldi. Duvarım temiz oldu. Vallahi iyi oldu şuraları. Bırak ne yapacağım o pis beyaz şeyi. Sök at. Ay gına geldi bana. Evet kızlar bakın cillop gibi yaptı. O pembe şey e, tertemiz oldu, pırıl pırıl. Ee, hani buralarda bazen böyle siyah çizikler, bak bu biraz derin olmuş, bu gitmedi. Ama buralarda onlardan fazla vardı. Bir de içinde e, o pembeli şey hepsini götürdü. Bir sürtmemle gitti vallahi, tertemiz oldu havuzun içi.
Laptopum nerede?
Ne bileyim sendeydi.
Laptopum yok şimdi.
Gidip bakıyorum kızlar.
Kadir'le kendime hemen e, yemek hazırlayayım. Yani akşam şu an saat altı buçuk, geciktim bile. Akşam yemeğimizi yiyelim. Pirincim de pişti <laughs> tabii ki de. İki çeşit pirinç de istediğim gibi olmadı. Şehriyemiz de yoktu ama yine de fena değil ya. O Türk pirinci erimiş biraz içinde. Zaten hiç iyi değildi o, o markayı yanlışlıkla aldım. Normalde ben hep güllü pirinç alırım. Ama güzel yine de tane tane olmuş gibi değil mi? Bakayım. Hmm, güzel, okey. Nohudu da birazdan açayım. Kadir gelin şunları götürün. Kadir sen pilavını nohudun üstüne mi istiyorsun? Yoksa ayrı ayrı şeye mi, tabaklara mı? He? Okey.
Okey.
Azat gel şunları götür. Şu ekmeğimizi falan sepeti götür. Abi ekmeği abi yer.
Ekmek yiyeceğim.
O zaman Kadir ayrı ayrı istiyorsa onu şöyle küçük tabaklara koyayım. Ee, şu birine pilav doldurayım. O pilav seviyor. Birine de nohut doldurayım. Ya öyle yapalım. Şöyle pilavını koyduk tabağına. Sade beyaz. Aslında nohut biraz daha dinlenmesi lazım da. Kadir istiyor. Ben de kendime büyük tabağı alayım. Ee, pilavın üstüne dökeceğim nohutumu. Üç kaşık pilav alıyorum. Üç kaşık hakkım. Üç yemek kaşığı bulgurun üstüne nohut dökeceğim. Azada da küçük kaseye alayım, üstüne pilav dökeyim. Aman nohut yapayım. Ha. Şöyle iki kaşık aldım mı yeter. Şurada diğer işçilere. <laughs> Yemek yemek diye bağırıyor. Hemen bir açayım. Ağzı indi değil mi? Kıs kıs dedi ya. O daha kaynıyor. Daha kaynıyor da Kadir acıkmış. Bakın muhteşem görünüyor. Bir bakalım. Oo, muhteşem bu ye. Çok güzel olmuş kızlar. Acayip bu yerim yaktım. Acayip güzel görünüyor. Hı. Kadir. Hadi gel götür. Bunu yer Kadir goril gibi zaten. Bu ona. Oo. Kadir hadi gel oğlum.
Şu Kadir'in tabağı olsun. Şu da bana. Kendime de bir çomçuk dolusu bana yeter. Heh, şu bana yeter. Biraz da suyun ve etinden alak. Şöylece. Heh. Şu da benim tabağım. Oh. Şu da Azad'ımın. Herkese bir tabak. Heh. Bu da Azad'a olsun. Tamam. Heh, yeter ona bu kadar. Biraz suyundan yapayım da pirinci ıslansın. Heh. Hadi bakalım. Şöylece akşam yemeğimiz hazır. Hadi kızlar, herkese afiyet olsun. Kızlar bir dışarıdaki fırtınaya bakın. Var ya, camı da açamıyorum. <laughs> Size şöyle göstereyim, göz gözü görmüyor. Kış yeniden geldi. Bakın bir pencerenin önüne nasıl kar doldu. Ee, ben de biz de Kadir'den yemeğimizi falan yedik. Masayı topladım. Ondan sonra makinamı da çalıştırdım, yıkanıyor. Benim odamda bir sürü e, yerleştireceğim çamaşırlarım var.
Anne bu, anne bu çirkin görünüyor böyle. Öyle çirkin görünüyor, böyle güzel görünüyor.
Evet, öyle güzel görünüyor. Ve işim var kızlar. Bu videoyu da dedim böyle kapatayım. Ee, sizle sohbet edecektik.
Hayır, kapatma.
Ama işim var ha. Ablalar da iş kalkıp iş yapacaklar.
Aa.
Ee, videoyu bu şekilde kapatayım kızlar. Yarın inşallah e, doktor hakkında e, ondan sonra bol bol sohbet ederiz dedim. Bugün yaparım diye düşündüm ama yetiştiremedim çünkü iş çok. E, ancak kızlar. Hadi bakalım, Allah'ın izniyle yarın görüşürüz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Birbirinizin kalbini de kırmayın diyorum. Bay bay. Simiş de yeni geldi işten. Bir de bana siyah ekmek getirmiş. Durun size göstereyim. Sağlıklı ekmek getirmiş. E, fırında çalışıyor ya şimdi, Bekka işine girdi. Şöyle bir ekmek de öyle bir ağır ki yemin ederim bu bir kilo yakın vardır. Niye bu kadar ağır bilmiyorum. Tam e, buğday ve o sağlıklı şeyler. Hani ben de bir ara yapıyorum ya bazen. E, öyle sağlıklı değişik değişik şeyler var içinde. Onlardan yapmış. Simiş yemek hazır, yemeğini koy ye. Benim bir sürü işim var. Ee, birazdan da Sara gelir. Can en geç o geliyor. T on birde de o gelecek. Diyorum ya kız sıra sıra geliyorlar hepsi. Hiçbir zaman öyle toplu e, çok nadiren insan oturabiliyor akşam yemeğine. Çünkü herkes farklı çalışıyor. Hadi kızlar görüşürüz.